Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball dörde devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Red Ball dörtte kırk sekizinci bölümündeyiz. Hemen bir başlayalım. Biliyorsunuz ki normalinde daha çok leveldeyiz ama ben buradan başladım diyecektim ki ne. Adam bana fake attı ya. Gel buraya gel. Gel kanka gel. Gel seni bir ezeyim. Bu arada ben ekranı temizledim çünkü baya bir dokunmatik şeyi olmuştu yani. Ekranı biraz temizledim. Çünkü yani olur olmadık bir şekilde başka yerlere tıklıyordu. Yani başka bir tuşa tıklıyordu. O yüzden çok sıkıntı oluyordu benim için. Ekranı sildim. Siz tabi anlamazsınız, şu anda göremezsiniz zaten. Şu anda tertemiz ekranım. O yüzden çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Ekranını da zaten ba- bayağıdır temizlemiyordum, tablet ekranını. Uğraşmak istemiyordum. Uğraştım şimdi. Ya ciddi olamazsın ama ya. Oo. O kadar aşağı düştün, en sonunda döndün mü yani o kadar yani? Mal mı bu daire top? Yani toptur da ismi. Diyebileceğim başka bir isim yok yani. Top diyoruz. İnşallah linç yemem. Ya da kara kara dolar yemem. Güzel. Ucunda. Sıfır sıkıntı. Sıfır sıkıntı bu arada. Kolay. Şu anda az bir şey kaldı. Gel. Çok iyi bu arada. Çok iyi indim oraya. Güzel. Kolaydı. Tekrar. Olmadı.
Tekrar yine olmadı ya. Hayır ya, çok kötü gidiyorum. Oh be. Hayır. Hayır. Ya hayır ama ya. Ama ya. En gıcık kaptığım bölümlerden birisi sen. Allah senin cezanı. Ya bu bölüm cidden çok gıcık bir bölüm ya. Ya çok gıcık ama ya. Ciddi söylüyorum ya. Ben nasıl tablet modundayken nasıl geçtim ben bunu ya? Oha ya, çok zor. Neyse arkadaşlar, diğerine geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, giriyor şu anda oyuna. Girdi. Şimdi bir şey olacak, bekleyelim iki dakika. Google Play'e bağlanmaya çalışacak. Oyundayken yapmasın bunu. Gıcık kapıyorum çünkü. Hemen başlayalım, devam edelim. Buradan da elli üçüncü bölümde kalmışız. İyi ki elliyi geçmişiz burada. Çok rahat olacak benim için. Çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar. Çok rahat, çok profesyonel. Bu arada gram da zorlanmadım. Gram da zorlanmadım bu arada. Gram da zorlanmadım. Gram bak, gram. Gram da zorlanmadım bu arada. Ateşle. Ateşle kanka. Gitgide daha kötü hale geliyor ha bu kareler. Çok gıcık olmaya başlıyorlar. İlk kare daha kolaydı bu arada. Şu anki kareler zor. Hardlar. Ama benim için çok kolay. Ya ciddi misin sen ama ya? Ucunda ya. Arkadaşlar bu oyun cidden bak bu bölümlerde çok zorlaşıyor yani. Ama çok gıcıksın ama ya. Ha senin ben ha. Neyse.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Çok gıcık kaptım. Sadece burası kaldı ya. Oho. Bizim çok geçeceğimiz bölümler var yani. En zor bölüm arkadaşlar şu anda bugüne kadar gördüğüm şurası yani bak. Dördüncü Ay Savaşı. Dünyanın en zor bölümü zaten. Red Ball'un en zor bölümlerinden biri burası yani. Çok gıcık bir yer. Hele hele ellinci bölümü. Daha demin oynadığımız bölüm yani. O hele hele daha çok zor. Şu, şu elli var ya arkadaşlar, bunu altınla geçmişim. Şansa bala geçmişimdir yüksek ihtimal. Diğer videoları izlerseniz görürsünüz. Yani ben çok gıcık kapıyorum yani. Bu bölüm gelmemesini istiyordum. Geldi ama şansa geldi. Ben bunu videodan video dışında yapacağım. Çünkü çok uğraştıracak bu. Yani o yüzden video dışı da yapmaya çalışacağım elli üçüncü ve diğerinin ellinci bölümünü. Yani çok gıcık kapıcı, kaptırıcı bir oyun bu yani. Bir bölüm daha bile geçemedim ha şu ana kadar. Bu videoda bir bölüm atlayamadım yani. Bir bölüm bak. O kadar zor, diğerlerinde fark ettiyseniz dakikada bir yani bölüm atlıyordum. Bu çok zor, zorlaşmaya başladı. Mağaralar bunun kadar zor değil yani. En son level olmasına rağmen. Bu kadar zor değil arkadaşlar. Zaten göreceksiniz siz de. Yani Ay Savaşı yani gereksiz bir şekilde çok zor. Bu oyunun en gıcık tarafı o. Ya zıplamaya çalışıyorsunuz arkadaşlar, daha kötü oluyor. Mesela ben aydayız ya arkadaşlar. Oraya işte kamera açısından çıkarsan ölüyorsun yani. Öyle bir sorun da var. Oyun o kadar yani gıcık verici. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.